Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile toplantımızı açıyorum. Paşalar, efendiler, canıma, iktidarıma kasteden, barış için uzattığımız eli iten Layoş kafiri cezasını misliyle çekecektir. İstanbul'u fetheden atalarımın yolundan giderek Roma'yı, Budin'i, Viyana'yı, Habsburgların ve Papa'nın hüküm sürdüğü her yeri İslam toprağı yapacağım. Yeni kızıl elmamız Budin'dir. Doğu Roma'yı ve Memlük Devleti'ni tarihe gömen ve fethettiği her yere İslam'ın adaletini yayan Devlet-i Aliye'nin iradesi, Macaristan'ı da ötesini de Osmanlı yurdu yapmaya muktedirdir. Garp'takiler bizim çizeceğimiz hudutlara mahkumlar. Osmanlı'nın izni olmadan tek bir yaprak dahi kıpırdamayacak. Şarlken François'ı serbest bıraktı bir mektubumla. Martin Luther'in destekçi prensleri Katolik dünyaya karşı bizim yolumuzu açacaklar. Fransa kralını mağlup etmekle övünen Şarlken, cihanda tek gücün Osmanlı olduğunu anlayacak. Layoş'u cehennemin dibine yollayıp kafirin kalbine İslam sancağını dikeceğiz Allah'ın izniyle. Şarlken gelsin de eniştesini kurtarsın. Güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar her yere Allah'ın adını yayacağım. Tez hazırlıklar başlasın. Paşalar, beyler, vakit yok. Dün çıkmalıydık yola. Gazanız mübarek olsun.
Hünkârım, Cuma hutbesinde ilan edeceğiz. Yedi cihana, dosta, düşmana.
İbrahim Paşa, beyler beylerine, sancak beylerine haber uçurun. Toplasınlar sipahiyi, yeniçeriyi. Yollar, köprüler sefere hazırlansın. Tuğlar dikilsin, gülbanklar çekilsin.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Yine ayrılıyoruz. Aramıza sonsuz dağlar, ovalar, düşmanlar girecek.
Lütfen kendini hırpalama Hürrem. Gebeliğinin sonuna hayırlısıyla eriş.
Keşke biraz daha kalsanız. Şehzademizin doğumu sizin şefkatli, huzurlu kollarınızda olsa.
Size düşen dua etmektir. Allah devleti aliyenin, yiğitlerinin yollarını açık, kılıçlarını keskin eylesin. Tez zamanda zaferle sevdiklerine kavuşsunlar.
Amin.
Amin.
Baba, İbrahim Paşa on beş gündür seferde. Biz ne zaman gideceğiz?
Mustafa sen daha çok küçüksün. Annen seni zaten göndermez. Sen de bizimle kalıp dua edeceksin. Daha çocuk. Savaşa gidemez.
Hayır, ben büyüdüm artık. Ve çok iyi kılıç kullanıyorum. Baba ne olur beni de götür.
Mustafa'm şimdi bunu konuşmanın ne zamanı ne de yeridir.
Kaldır şunu. Götür.
Affedin sultanım. Beğenmediniz mi yoksa?
Gülah, ben lokum istemiyorum. Yasak. Sakın önüme, etrafıma getirmeyin.
Hemen sultanım. Bakma öyle sersem sersem, kaldır götür şunu.
Hürrem hayrola nem var?
Aa! Aa!
Hürrem!
Oğlum, oğlum geliyor.
Oğlum diyor, nereden biliyorsa. Gülah, ebeye haber verin hemen.
Çabuk uçun, kanat takın, getirin ebeyi çabuk.
Gülah! Müjdemi senden isterim.
Doğum için daha erken. Bir avazda kurtulur inşallah.
Bir abim daha mı olacak?
Kız oğlan fark etmez. Doğacak çocuğun evvela sağlıklı olması mühim. Benim ipek kızım. Mua.
Hünkârım, Hürrem Sultan bir şehzade doğurdu.
Sana büyük atan Bayezid Han'ın ismini vereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel-salah. Senin adın Bayezid. Senin adın Bayezid.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Menzil bizi bekler Behram Paşa.
Hünkârım, sefer için hazırız. Buyruğunuzu bekleriz.
Behram Paşa, ben de hazırım sefere.
Sefere kadar ordugahta hazırlıkları takip et diye getirdim seni. Saraya döneceksin Mustafa'm.
Sefere gitmek için daha ne kadar büyümem lazım? Hep sonra diyorsun.
Hünkârım, İbrahim Paşa'dan gelecek havadisleri de beklememiz icap etti.
İbrahim Paşa'dan gelecek havadis mühim elbet. Lakin Peter Varadin alınmalı. Mütakiben derhal Tuna Nehri boyunca at sürüp İlok kuşatılacak. Akabinde Ösek'te Budin'e gidilecek.
Hünkârım, hünkârım emriniz üzerine Şehzademiz Mustafa'yı ordugahı dolaştırırken bir anda kayboldu.
Ne demek kayboldu? Siz bir şehzadeyi nasıl gözünüzün önünden ayırırsınız? Derhal her yeri didik didik arayın.
Ne oldu, buldunuz mu?
Hünkârım, her yeri didik didik aradık ama yok.
Ne demek yok? Mesafesi bu kadar geniş bir sahayı nasıl hemen aradınız? Atımı hazırlasınlar. Ona bir şey olursa hepinizin kellesini alırım.
Hünkârım, şehzademiz Mustafa'yı bulmuşlar.
Bir daha bana bunu sakın yapma. Sakın. Gittiğin her yere haber vereceksin.
Affedin baba.
Adın ne senin?
Sabit hünkârım. Biz önden güzergahı keşfe çıkmıştık. Dönüş yolunda şehzademize rastladık. Onu biraz korkuttuk galiba. Ama sonra anlaştık.
Deli Sabit. Sağ ol Sabit. Hazırlan Mustafa. Edirne'deki saraya dönüyorsun. Bu kanatları da çıkart. Sen benden habersiz hiçbir yere uçamazsın.
Hünkârım, size söz verdiğim gibi hep hayırlı haberler vereceğim. Macarlar önümüzden çekiliyor ve bizi sizin çizdiğiniz yüce menzile sevk ediyorlar. İrek, Berkasova, Sotin, Vokot, Borak, Dimitrovça kaleleri ve bağlı vilayetlerini aldık. Halk aman dileyerek teslim oldu. Teslim olmayanlar darmadağın edildi. Donanmamız Tuna'da ilerliyor. Toplarımız kaleleri dövüyor. Hünkârım, kullarınız size kavuşmayı hasretle bekler. Kafir Layoş ise Budin sarayında korku içinde ölümü için gün sayar.
Hünkârım, fethettiğimiz kalelerin anahtarları. Size sunmaktan şeref duyarım.
Malkoçoğlu Bali Bey bizi bekler. Yola revan olma vaktidir. Çekilebilirsin.
Geliyorlar. Herkes hazır olsun.
Hünkârım Layoş iyice yalnız kaldı. Ordusu savaşmamak için dağlara kaçıyor. Hünkârım, hünkârım siz beni dinlemiyorsunuz. Size bir kusur mu?
O gün ne oldu İbrahim? Senin sarayında benim canıma kastedilirken sen ne yapıyordun Hürrem'le içeride?
Hünkârım ben hayatımı sizin ayaklarınız...
Söyle ne istedin Hürrem'den?
Hürrem Sultan Sadıka Hatun'u saraydan atıp taşraya yollamak istedi. Kadınca mevzuatlar...
Başka. Başka söyle.
Hünkârım!
Demu devran, demu devran, demu devran. Demi pir, kerem evliya, gerçeği. Demu devran, demu devran, demu devran. Demi pir, kerem evliya, gerçeği.
Hünkârım iyi misiniz?
Hünkârım, huzurunuzda olmayı nasip eden Yüce Rabbime hamdolsun.
Malkoçoğlu Bali Bey. Ataların gibi senin de devleti aliyeye olan sadakatini iyi bilirim. Tam vaktinde yetiştin.
Yolunuza ömrümüz feda hünkârım. İçime bir his düştü. Haydi yiğitlerim, hünkârımızın önünü temiz edelim dedim. Onu karşılayalım.
Biz de sizinle Semendre ile Drava arasında akşam olmadan karşılaşmak için at sürüyorduk.
Neyse ki Allah'ın izniyle pusuyu alt ettik.
Hünkârım, bu Layoş sizinle karşılaşmamak için elinden geleni yapıyor.
Korkaklar, savaş meydanından kaçanlar pusu kurarlar paşa. Başına gelecekleri biliyor elbet.
Hünkârım müsaadeniz olursa gece çökmeden ormandan gidelim. Ordugahta olmanız daha isabetli olur.
Gidelim.
Hünkârım, yaranıza bir baktırsaydık.
Mühim değil, iyiyim ben.
Derhal geldiğin yere geri git. Ve kralın Layoş'u bul ve ona de ki, geliyor Sultan Süleyman Han. Canını almak için geliyor. Gali Bey, şövalyeyi eli boş gönderme. Layoş'a bir hediyem olacak.